Merhaba gençler. Sızma konusuyla alakalı uygulamamıza devam ediyoruz. Geçen derste nerede kalmıştık? Yapı tabanındaki değişik noktalardaki suyun kaldırma basınçlarını hesaplamıştık. Bunlardan bileşke yazılacağını konuşmuştuk. Fakat biz bunu bileşke yazmaktansa farklı bir yöntemle şuradaki suyun kaldırma basıncının bizim yapımızı yüzdürüp yüzdüremeyeceğini farklı bir yöntemle kontrol edebiliyoruz. Nasıl ediyoruz? Hemen onu gösterelim. Şimdi yapımızın değişik noktalarındaki bu taban noktalarıydı. A noktasında, B noktasında, C noktasında, D noktasında, en son H noktasında olmak üzere her bir noktada suyun yapıya uyguladığı, yani yapının tabanına uyguladığı kaldırma basınçlarını hesaplamıştık. A noktasında maksimum değer alıyordu. Bunun değeri de 50.031 kilonewton bölü metrekare olarak hesaplamıştık. En küçük de H noktasıydı. Yanlış hatırlamıyorsam şöyle bir değerdi. Biz bunu nasıl kontrol ediyoruz? Yani bu kaldırma, suyun kaldırma basıncı bizim yapımızı yüzdürecek mi yoksa yüzdürmeyecek mi? Ki yüzmesini de istemiyorum. Yapımın ağırlığıyla buradaki suyun kaldırma basıncına direnç göstermesini bekliyorum. Şimdi yapımızın bakınız şuradaki A noktasındaki bunu B, C, D diye noktalarda taşıyabilirsiniz. Aynı mantığı. Şöyle A noktasından bir başlayalım. A noktasında yapımızın yüksekliği ne kadar? Mesela şuradan şuraya olan mesafesi nedir? Yapımızın gömme derinliği bakınız 1,5 metre. Şurada 1,5 metre var. Şuradaki suyun derinliği de 6 metre. Yani yapımızın yüksekliği 7,5 metreden fazla. Ben şimdi 7,5 kabul edeyim. Bundan daha fazla olduğunu da biliyorum. Çünkü burada yine bir fazlalık kısım da var. Burayı ihmal edeyim şimdilik. 7,5 kabul edeyim. Yani kesin bir 7,5 var. Üzerine fazlalığı var. 7,5 çarpı burası, yani yapımın nereden imal edilmiş? Betondan. Betonun birim hacim ağırlığı 25, 24 kabul ediliyor. 7,5 metre 25 kilonewton bölü metreküp betonumuzun birim hacim ağırlığı. Bu ikisini çarpalım. Hesap makinemi açıyorum. 7,5 çarpı 25 diyorum. Görüldüğü gibi 187,5 değerini görüyorum. 187,5 Metre ile şuradaki küp gider. Kare kalır. Kilonewton bölü metre kare. Görüldüğü gibi benim yapımın ağırlığı, yani A noktasının üzerine gelen yapının ağırlığı 7,5 kabul etmeme rağmen 187,5 gibi bir değer geldi. Bakınız bunun birimiyle alttaki suyun kaldırma basıncının birimi aynı olduğu için bunları karşılaştırabilirim. 187,5 50'den 50.031'den hayli hayli büyük olduğu için buradaki suyun kaldırma basıncı benim yapımı ne yapamaz çocuklar? Yerinden oynatamaz. Bu şekilde B noktasında, C noktasında, D noktasında, E noktasında, F noktasında ve G noktasında ve H noktasında ne yapabilirsiniz çocuklar? Aynı kontrolleri yapabilirsiniz. Her bir noktada yapımızın ağırlığı fazla mı değil mi? Bütün kontrolleri yapıyoruz. Mesela şu en küçük değeri de yapalım isterseniz. 23.124 mesela H noktasındaki değeri, suyun kaldırma basıncının değeri. Buradaki yapımızın bağlama, beton bağlamamızın kalınlığı ne kadar, yani yüksekliği ne kadar, tam bu H kesitinin, yani H noktasının üzerine gelen kesitteki, bakınız 1,5 metre gömme derinliği var. 1,5 metreden biraz daha fazlalığı var. Diyelim ki biz bunu 1,5 metre kabul edelim. Fazlalığı olduğunu da biliyorum. Çarpı 25 diyeyim. Bakalım ne çıkacak? 1,5 metre çarpı 25 betonun birim hacim ağırlığı 37,5. Evet, 37,5 kilonewton bölü metre kare. Bakınız en küçük kesitte, yani bizim bağlama yapımız bakın şöyle geliyor. Kesit yavaş yavaş küçülüyor. En küçük kesitte, yani H noktasında, ki bu aslında H noktası tam uç değil aslında da tam doğru olmadı bu cümle. H noktasında bile, yani şuradaki küçük kesitte bile bakınız 37,5 buradaki yapımızın ağırlığı karşı koyduğu boşluk suyun kaldırma basıncının değeri kaç? 23.124. Bundan fazla olduğu için yine bakınız en küçük kesitte dahi bizim suyumuz yapımızı ayağa kaldıramıyor veya yüzmesine sebep olamıyor. Yani kesitimiz uygun. İşte şu beton bağlamaları niçin böyle büyük kesitte yapmıyormuşuz da şuradaki hacmi azaltarak devam ediyormuşuz? Sebebi aslında ekonomiklikten kazanç sağlamak. Bakınız kesiti ilk A noktasındaki kesiti düşürmeme rağmen bakınız buradaki basınç, şuradaki suyun kaldırma basıncını karşılayabiliyor. O yüzden bizim bağlama yapıları bu şekilde oluyor. Tuhaf şekilde yukarıdan aşağı yavaş yavaş kesit incelmeye devam ediyor yani. Bunu da böylece anlamış olduk. Peki biz ne yapmışız demek ki?
Geniş yapılarda, yani şunun gibi bir istinat duvarı olabilir veya bir bağlama yapısı olabilir, bir baraj olabilir falan. Bir beton baraj olabilir diye düşündüğümüz zaman, bir sette olduğunu düşündüğümüz zaman bu yapının tabanına gelen noktalarda suyun kaldırma basınçlarını hesaplıyoruz. Bu kaldırma basınçlarını karşılayacak bir kesit arıyoruz yani. Bunu da böylece öğrenmiş olduk. Bunu şu şekilde de yapabilirsiniz çocuklar. Hani bunu anlattım ama bu daha basit geliyor benim için. Şöyle de yapabilir miyiz diye soracaksınız tabii. Şimdi şunları sileyim. Şimdi dedik ki biz şu A, B, şuradan noktalarda C, D, E, F, G, H. Bunları da hep birer ne bulmuştuk çocuklar? Şöyle bir kaldırma, suyun kaldırma basıncını bulmuştuk. Hani bileşke alacağız falan demiştik. Bileşke alabiliyor muyuz? Aslında geometrik olarak bunu becerebiliriz. Çünkü nihayetinde bakınız her bir şey şöyle çizeyim şöyle. Biraz biçimsiz oldu ama şurası bakınız bir yamuk. Burası da bir yamuk. Burası da bir yamuk. Burası da bir yamuk. Bu şekilde bu kaldırma veya suyun kaldırma kuvvetlerinin bileşkesini teke düşürebiliriz. Yani tek bir kaldırma şeyi uygulayabiliriz buraya. Bir kuvveti hesaplayabiliriz. Niye kuvvet diyorum basınçtan farklı olarak? Çünkü bakınız burada bir mesafeyle, yani çünkü niye? Buradaki bir alan hesaplayacağım. Üst taban, alt taban bölü 2 çarpı yükseklik. Bakınız şimdi benim kaldırma basıncım neydi çocuklar? Suyun kaldırma basıncının birimi kilonewton metrekare. Burada bakınız bir metre ile çarptığım zaman ne olacaktır bu? Demiştik bunu. Kilonewton bölü metre, yani bir kuvvet birimine. Artık basınç diyemeyeceğiz. Bu artık kuvvet olacak. Peki bu bir metre nereden geliyor? Madem metre ile çarpıyoruz. Aslında bizim derinliğin ne yapmamız çocuklar? Birim metre aldığımız için kuvvetin birimi kilonewton bölü metre geliyor. Yani biz bu şekilde bu basınçların bileşkesini bularak bunu ne hale getirebiliriz çocuklar? Burada görüldüğü gibi tek bir kaldırma kuvvetine dönüştürebiliriz. Biraz zahmetli bir iş ama bulunabilir mi? Bulunabilir. Çünkü nihayetinde hepsi yamuktan oluşuyor. Yamukların bileşkesini böyle ayrı ayrı bulacağız. Şöyle hepsinin bütün yamukların alt taban artı üst taban bölü 2 çarpı yükseklikten. Bu şekilde nasıl olsa bütün noktalarda ben artık suyun kaldırma basıncını hesaplayabiliyorum. Buradan bileşkeler yazabilirim. Yani U1, U2 gibi. Sonra bunlar toplam bir U yazdığım zaman ne çıkacak çocuklar? Buradaki kaldırma basınçlarının bileşkesini bulmuş olacağım. Peki bu nihayetinde bir kuvvet birimine döndü. Bakınız kilonewton bölü metreye döndü. Peki buna karşı koyacak olan şey nedir çocuklar? Ağırlık. Bunu nasıl bulacağım? Bakınız her bir noktada uğraşmıyorum da bu sefer bileşkelerden yapıyorum. Ağırlık nasıl bulacağım? Şu sizin buraya inşa edeceğiniz yapının mesela AutoCAD'de bunu çizseniz bunun nesine bulacaksınız çocuklar? En kesit alanını bulsanız.
En kesit alanını bulsanız. Bu en kesit alanını neyle çarpmanız lazım? Betonun birim hacim ağırlığıyla. Çarpalım şöyle. Burası metrekare olsa. Burası da kilonewton bölü metre küp olduğuna göre. Bakınız. Birbirine götürdüğü zaman bakınız kilonewton bölü metre. Yani ne oldu bu? Ağırlık oldu. Niye yine metre geldi bölü metre geldi? Çünkü bakınız birim metre yine. Aynı mantık burada da var. O zaman bakınız bu ağırlıkla bu U'yu ne yapabilirsiniz? Karşılaştırabilirsiniz. Eğer sizin ağırlık fazlaysa, yani bileşkelerden bakıyorsanız bu da çalışır. Teker teker A, B, C, D noktalarında değil de bu sefer tek bileşkelerden kontrol yaparsınız. Buradaki şartımız nedir? Ağırlığın sizin kaldırma kuvvetinden, yani suyun kaldırma kuvvetinden fazla olması lazım. Çünkü niye? Yoksa yapınız yüzer. Yani ayağa kaldırır. Anlatabildim mi? Yani zeminde şeyini keser, yani ilişkisini keser. Bu kaldırma kuvveti yapıyı ayağa kaldırabiliyorsa yani. Bu şekilde biz kontrol yapabiliyoruz. Yani biz bu su basınçlarını niye hesaplıyormuşuz? Aslında yapımızı yüzüp dürüp yüzdürüp yüzdüremediğini hesaplamak için de bu hesap şuradaki basınçları kullanıyormuşuz. Şimdi problemin bir diğer aşamasına geçelim. Bakalım üçüncü soru neydi? Üçüncü kısmı daha doğrusu neydi? Çıkış noktasındaki hidrolik eğimi hesaplayınız. Çıkış noktası neresi çocuklar? Bizim için akım ağı şurasıydı. Şu çizilen tuhaf şekil bizim akım ağımızdı. Bu akım ağında elemanlarımız var. Bakın şuralar bir akım ağı elemanı, yani dikdörtgenlere benzer şeylerin her birine biz ne diyoruz çocuklar? Akım ağı. Biraz daha dikdörtgenden farklı olanları da var burada. Ama bunların hepsinin manası, yani ne demek bu? İki tane eş potansiyel çizgiyle iki tane akım çizgisi arasında kalan şuradaki şu karelaja biz ne diyoruz çocuklar? Akım ağı elemanı diyoruz. İşte çıkış noktasındaki en kritik eleman şurası. Ama hangi yapılar için bu? Böyle genişliği yüksek olan, fazla olan yapılar için. Şuradaki elemanda biz ne kontrolü yapıyoruz çocuklar? Hidrolik eğim, ki hidrolik eğimi biz nerede kullanıyorduk? Kaynamaya karşı güvenlik katsayısının bulunmasında kullanıyorduk. Bunu formülünü tekrar hatırlatmak babında yazayım ben buraya. I kritiğimiz vardı bölü I A V. Böyle bir formülasyonumuz var. Daha doğrusu bu formülasyona belli işlemlerden sonra geçiş yapmıştık. Bunu da geçen normal konu anlatımında görebilirsiniz. Şimdi burada I kritik var. Bir de I A V var. I kritik neydi? Çok basit bir formülasyonu vardı bunun da. Bakın şöyle bir şey demiştik buna.
Suyun birim hacim ağırlığıydı bu. Bu da nedir çocuklar? Zeminimizin efektif birim hacim ağırlığı. Hangi zemin bu? Şu akım ağını çizdiğiniz şuradaki geçirgen zeminimizin nesi lazım bize? Doygun birim hacim ağırlığı lazım. Mesela bir değer atalım ki bu soruda şu anda verilmemiş. Mecbur vermek zorundayız mesela. Diyelim ki buna 20, hadi bir değer atıyorum şöyle. 20 kilonewton bölü metreküp olsun. Peki buradaki 20 kilonewton bölü metreküp doygun. Niye doygun? Çünkü suyun altında. Suyun altında olduğu zaman ne oluyor? Çünkü boşlukların hepsi suyla dolu oluyor. Bu durumdaki zemine biz ne diyorduk? Doygun zemin diyorduk. Suyun altında 20 kilonewton bölü metreküp efektifi nedir o zaman bu? 20 eksi 9,81. Hemen hesaplayalım. Bu neydi çocuklar? Zeminimizin nesi bu? Efektif birim hacim ağırlığı. Hemen hesap makinemizi çalıştıralım. 20 eksi 9.81 yapalım. 10.19 yazalım buraya. 10.19 birimi kilonewton bölü metreküp. İ kritiği hesaplayalım. Madem bunu hesapladık. İ kritik nedir o zaman? 10.19 bölü 9.81 suyun birim hacim ağırlığı. Bölelim şimdi. 10.19 bölü 9.81. Ne çıktı bu zaman? 1.04 gibi yazabiliriz. 1.04 kritik hidrolik eğim. Görüldüğü gibi kritik hidrolik eğimde akım ağının herhangi bir etkisi gözükmedi. Burada kritik hidrolik eğimi hesaplarken ne kullandık? Zeminimizin birim hacim ağırlığını, doygun birim hacim ağırlığından suyun birim hacim ağırlığını çıkardık. Geriye ne kaldı çocuklar? Efektif zeminimizin efektif birim hacim ağırlığı kaldı. Yani alttaki de zaten suyun birim hacim ağırlığı. Burada bakınız akım ağından herhangi bir şey gelmedi. Herhangi bir parametre bunun içine girmedi. Sadece zeminimizin birim hacim ağırlığı var burada. Tabi efektif birim hacim ağırlığı. Şimdi sırada ne var çocuklar? İAV. İşte bu İAV'ye bir bakalım. İAV neydi? İAV çıkış elemanındaki, yani kritik elemandaki, yani şu elemandaki, bu kritik elemandaki, şu elemandaki hidrolik eğim. Ortalama hidrolik eğim. Şimdi şu elemana baktığımız zaman hidrolik eğimi nasıl hesaplayacağız? Hemen formülü size yazayım. Delta H çıkış elemanındaki delta H. Çünkü burası özel bir eleman olduğu için komple sistemin hidrolik eğimi değil. Şu çıkış elemanındaki hidrolik eğimi arıyoruz biz. Delta H çıkış elemanındaki delta H bölü L.
Yani bir yük kaybım olacak ki ben bunu bekliyorum. Çünkü niye? Konumuz sızma olayı ve yük farkları oluşuyor. Sürtünmeye, suyu akımından dolayı sürtünmeye harcadığımız yük farkları oluşuyor. Yani yük kaybı yaşıyoruz. Zaten konumuz gereği şu delta H beklenen bir şey. Bunu hangi mesafede kaybediyoruz? LO'dur. Bunu eğer siz bunu çıkış elemanında yazarsanız çıkış elemanındaki ortalama hidrolik eğim demiştik. Peki bu ortalama neden nereden geliyor? Aslında şundan geliyordu. Bakın şuradaki çıkış elemanı, yani şöyle göstereyim. Şöyle bir üst şunu çizgi var. Şurada yapımızın kenarı geliyor böyle, dönüyor böyle. Şuradan da yaklaşık şuradan da şöyle giden bir yapı. Şöyle de akım çizgisi gelmiş. Şimdi şuradaki mesafe ile şuradaki mesafe ile şuradaki mesafe aynı değil gördüğünüz gibi. Bu L2 diyelim buna, buna L1 diyelim. Bakınız farklı. O yüzden farklı IAV hesaplarsın. O yüzden ben ne yapıyorum? Çünkü bunu ortalama şu değeri alabilirim yani. L mesafesi olarak. Peki buradaki kayıp nedir? Yani delta H nedir? Bakınız çıkış elemanına girdiniz. Bitti. Bitti. Çıkış elemanın sonu. Buradaki harcadığımız şey nedir çocuklar? Sistemde hani bir delta H hesaplamıştık ya, bu değer. Bu değer neydi çocuklar? 0 nokta şöyle yazalım bunu. IAV. Bir tane, bakınız bir tane eş potansiyel düşü çıkış elemanında görünüyor. Burada 0.429 olarak önceden hesaplamıştık. Peki bunu hangi mesafede kaybediyor çocuklar? Yaklaşık 1,5 metrede. Bunu da 1,5 metre diye yazayım şöyle. O zaman çıkış elemanındaki hidrolik eğim ne oldu? Onu hesaplayalım şimdi. 0.429 bölü 1,5. 0.286. 0.286. Bu neresi çocuklar? Çıkış elemanındaki, yani şu çıkış elemanındaki ortalama hidrolik eğim. Sonra biz ne yapıyorduk? Acaba buradaki su akımı şu çıkış elemanında efektif gerilmeyi sıfırlıyor mu, sıfırlamıyor mu? Belli bir güvenlik katsayısıyla bunu karşılamak gerekiyor. Bakalım bizim güvenlik katsayısı ne olacak? Güvenlik katsayısı formülü bakalım burada. I kritik neydi çocuklar? 1.04 yazıyorum şimdi, 1.04 hesapladım. Bölü IAV ortalama hidrolik eğim çıkış elemanındaki, o da bu. 0.286. Peki sonuç nedir? Bir bakalım ona. 1.04 bölü 0.286. 3.63 yazalım bu değeri de. 3.63. Şimdi bu değer, yani güvenlik katsayısını 3.63 buldum. İstediğim değer neydi çocuklar? Kaynama olayı için güvenlik katsayı 3 ile 3'ten büyük olsun. Yani 3 olabilir, 4 olabilir, 5 olabilir. Hangisini tercih etmişseniz mesela. Oradaki minimum sayı 3'tü. 3'ten büyük mü bu değer? Bakınız görüldüğü gibi 3'ten büyük. Yani benim için burada bir kaynama problemi olmayacak. Yani benim şu andaki sistemim güvenli. Tabi bu soruda güvenli çıktı da acaba güvenli çıkmasaydı önerimiz ne olacaktı? Yani buradaki çıkış elemanında eğer ben güvenlik katsayısını minimum 3 düşünmüştüm ama 3'ün altında geldiyse güvenlik katsayımı nasıl arttırabilirim? Bununla alakalı bazı çözümler size sunmuştuk. Ne gibi demiştik? Bakın şurada bir palplanj vardı. Şu palplanjı yapmasının sebebi nedir çocuklar? Aslında şuradaki güvenliği sağlaması açısından. Yani suyu biraz daha yorma amaçlı. Şöyle su geçiyor ya burada. Su akımları var. Pardon, su çizgileri var burada. Bunları enerjisini düşürmek. Enerjisini düşürdüğümüz zaman buradaki IAV'nin değeri küçülecek ve ne olacak? Güvenlik katsayısı yükselmeye başlayacak. O zaman şimdi ben eğer diyelim ki güvenlik katsayım yeterli değilse bunu ne yapacağım çocuklar? Palplanjımı biraz daha uzatacağım ki biraz daha IAV'm düşsün. FS yani güvenlik katsayısı IAV ters orantılı. Çünkü ne demiştik çocuklar? FS eşittir demiştik. I kritik bölü IAV. IAV düşürmeyi başarırsanız güvenlik katsayısı artacaktır. I kritikteki değişim yapabilir miyim? I kritik neydi? Zeminimizin efektif birim hacim ağırlığı bölü suyun birim hacim ağırlığı. Bu sabit zaten değer. Zeminimi de değiştiremeyeceğime göre bu I kritikte pek oynama yapamayacağım yani. Benim burada güvenlik katsayısını arttırma çabam IAV'yi azaltma yönünde olacaktır. Bunu azaltabilirsem güvenlik katsayısını arttırabilirim. O zaman benim yapacağım ilk şey nedir çocuklar? Palplanj yapmak. Ya da palplanj şöyle burada palplanj yapmış. Eğer bu palplanjın boyu yeterli değilse palplanjı uzatacağım. Hocam bunu buradan uzatıp ta tabana kadar, yani geçirimsiz tabakaya kadar uzatmak mı gerekir? Eğer burası yetmiyorsa çocuklar şuraya bir palplanj daha, yani bir şöyle palplanj daha çakabilirsiniz. Hocam bu da yetmedi. O zaman ne yapabilirsiniz çocuklar? Şu menba tarafına şöyle geçirimsiz Bir tabaka inşa edebilirsiniz. Yani bir beton dökebilirsiniz mesela. Niye? Bütün amacımız şuradaki suyu yormak. Yani şöyle uzatıp şuraya getirmek. Bu su eğer siz buraya böyle bir geçirimsiz bir tabaka inşa etmişseniz buradan çıkamayacaktır dışarı çocuklar. Ne yapacaktır çocuklar? Daha ileriden çıkacaktır dışarıya. Yani yüzeye çıkacaktır. O yüzden bize ne oluyor çocuklar? Bakınız yolumuz uzuyor. Şöyle gelecek, şöyle gidecek. Buradan buraya gelmeyecek de bu sefer buradan daha ileri gidecek. İşte bu hepsi IAV'nin yani ortalama hidrolik eğimin düşmesine sebep olacak. Benim palplanşın boyunu arttırmak, yeni bir palplanş yapmak geri tarafa veya mansap tarafına geçirimsiz bir tabaka inşa etmek benim ne yapıyor çocuklar? Faydama oluyor. Bunların hepsi şu kaynamaya karşı güvenlik katsayısını arttırıcı önlemler. Böylece bu örneği tamamlamış olduk. Bir sonraki ders yeni bir örnekte buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın.